Trabzon Yomra'da dağlara doğru çıktık çıktık, az gittik uz gittik, dere tepe düz gittik demek isterdim ama pek de dere tepe düz gitmedik. Virajlı yollardan geçtik. Bir fındık bahçesinin kenarındayız şu an. Bu fındık bahçesinde Giresun yabanisi denilen fındıklar üretiliyor. İşte şu fındıklar üretiliyor. Toprağı kıt, mücadeleci insanların ürettiği bu ürünleri nasıl üretildiğini öğrenmek için Yüksel Bey ile konuşacağız. Yüksel Bey, geliyorum.
Buyurun hanımefendi. Buyurun, buyurun.
Bu eğim kaçtır Allah aşkına?
Vallahi bunun eğimini şimdi desem
yetmiş beş derece midir? doksan derece olacak neredeyse.
yetmiş beşi de altmış rahat vardır yani.
Vardır değil mi?
altmış vardır.
Bir adım daha atma cesaretini gösterdim.
Evet, siz bu işi kaptınız.
Karadeniz'de tarım yapmak, Trabzon'da tarım yapmak, Yomra yamaçlarında tarım yapmak, <laughs> fındık üretmek hiç de kolay değil. Kolay gelsin. Ne zamandan beri topluyorsun bunları?
Bugün otuz dördüncü gün.
otuz dört gündür fındık topluyorsunuz.
Evet.
Ha, bana gösterebilir misin fındık?
Şimdi şöyle tutuyoruz. Böyle yana kıvırıyoruz yapraklı olmasın diye.
Ha, yana kıvırıyoruz.
Evet.
Şu, nerede bir dal?
Şu tarafında var.
Ha, tamam. Bundan toplayayım bakayım şimdi ben. Şöyle bir mücadele edeyim <laughs> önce. Şöyle tutuyorum.
Evet, şöyle.
Şöyle kıvırıyorum.
Evet, şöyle.
Sonra sana veriyorum. <laughs>
Al bakalım şöyle.
Bunu bu dibinden mi alacağım?
Hayır, fındığı tutuyoruz. Fındığın böyle.
Ha, tık. Tık.
Evet.
Tık. <laughs> Nereye katıyoruz böyle? Bunu ben toplayabilirim artık diyeceğim ama bitti galiba değil mi? Şöyle, şöyle. Var mı başka?
Hayır.
Ha?
Var bir tane daha.
Biraz erken gelecektiniz, geç kaldınız biraz.
<laughs> Finale geldiniz diyorsun. Yüksel Bey, nereye gideceğiz şimdi?
Hanımefendi fındıklık yukarıda, aşağılar bitti şimdi. Buralar bitti.
Öyle mi?
Tabii yukarıya ve ileriye.
Yukarı çıkacağız.
Tabii.
Bu yamaçtaki işimiz bitti. Şimdi başka bir yamaca doğru gidiyoruz. Selcan, geliyorum.
Gel abla.
Kurtar beni. <laughs> Evet. Şimdi sana gogarla bir dal çekeyim. Nerede var fındık? Bu tarafta mı var, o tarafta mı?
Nerede var fındık? Şurada var.
Şu tarafta mı kaldı?
Burada var. Var mı?
Bırakayım mı? Tuttun artık değil mi?
Evet, hı hı, evet.
Artık düze çıktık, rahatız değil mi? Yol kenarına geldik.